Dağlık Karabağ'daki gelişmeler Ankara'nın da yakın takibinde. Ateşkes kararı Ermenistan'ın çekilmesi için verilen son bir fırsat olarak tanımlandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ateşkes süreciyle ilgili Azerbaycanlı mevkidaşından bilgi aldı. Türkiye'nin tam desteğini vurguladı.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Azerbaycanlı mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la telefonda görüştü. Bayramov, Moskova'daki ateşkes görüşmesi hakkında Çavuşoğlu'na bilgi verdi. İki bakan Dağlık Karabağ'daki son durumu ele aldı. Ateşkes sonrası Ankara'nın ilk değerlendirmesi de Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Yapılan açıklamada Azerbaycan işgal altında olan topraklarını geri alabileceğini Ermenistan ve tüm dünyaya göstermiştir denildi. Ateşkes kararı Ermenistan'ın çekilmesi için verilen son bir fırsat olarak tanımlandı.
İnsani gerekçelerle esirlerin ve cenazelerin değişimi amacıyla ilan edildiği belirtilen ateşkes, önemli bir ilk adım olmakla birlikte kalıcı çözümün yerine geçmeyecektir. Türkiye başından beri ancak Azerbaycan'ın evet diyeceği çözümleri destekleyeceğini vurgulamıştır. Bu anlayışla sahada ve masada Can Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edecektir.
Azerbaycan'a bir destek açıklaması da Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Azerbaycan ordusunun kendi topraklarını işgalden kurtarmak için büyük kahramanlık gösterdiği ve başarılar kazandığı vurgulandı. Ermenistan artık işgal ettiği toprakları asıl sahibine vermelidir sözleriyle çağrı yapıldı.